Yabancı insanlar da kolonya ile yavaş yavaş kullanmaya başladı. Bu olay e, iç piyasadan daha fazla şu anda yurt dışına ihracat yapıyoruz. Koronavirüs başladıktan sonra iç piyasaya veriyorduk. Yurt dışına kolonya göndermiyorduk. Çünkü ancak iç piyasayı karşıladık. Biraz e, piyasalar e, doyduktan sonra iç piyasa yurt dışına başladık. Ama e, özellikle özellikle Eylül ayında e, beri orada e, bildiğim kadarıyla vakalar çok ciddi derecede arttı Almanya'da, Avusturya'da, Avrupa ülkelerinde. Şu anda üçe dörde katladı. Yani ciddi derecede iç piyasadan daha fazla Avrupa'ya göndermeye başladık. Yani bu e, Avrupa derken bunun yanında Avusturya, Belçika, e, Avust- e, Almanya, e, Fransa e, ve Türk e, kökenli olan işte Bosna Hersek, Kosova gibi yerlerde de kullanılıyor. Amerika, Avustralya, özellikle Avustralya'ya oraya ciddi büyük bir zincir mağazası vardı marketler. Onunla anlaştık. Az bir miktar almıştı. Şimdi çok miktarlarda başladı. Gençlerimiz artık hep çantalarında kolonya kullanıyor. Çünkü bir alışkanlık, e, koronavirüs e, inşallah bitecek. Bittikten sonra da bu alışkanlık devam edecek. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, kolonya alışkanlığı bundan sonra her geçen gün artarak biraz devam edecek. Yani eski günlere döndük diyebiliriz satış olarak, tonaj olarak.